Manisa'dan bir haberle devam edeceğiz. Manisa bugün önemli bir ismi ağırladı. Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç Manisa'da bir nikahta şahitlik yaptı. Ve burada söylediği sözler gündeme çıktı. Nikahsız beraberlikler iyi değildir dedi Arınç.
Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç, AK Partili Manisa İl Genel Meclisi Başkanı Hayrullah Solmaz ve eşi Emine Solmaz'ın oğlu Hüseyin Solmaz'la Ensar Vakfı Manisa Şube Başkanı Arif Çeler'le eşi Ayşe Çeler'in kızları Betül Çeler'in düğününe katıldı. Saruhan Otel'de düzenlenen düğüne Manisa Valisi Abdurrahman Savaş, MHP'li Manisa Belediye Başkanı Cengiz Ergün, AK Parti Manisa Milletvekili Hüseyin Tanrıverdi, Selçuk Özdağ, Muzaffer Yurttaş, Uğur Aydemir, AK Parti İl Başkanı Murat Baybatur, AK Parti Manisa Teşkilatı Partililer, İl Genel Meclisi, Belediye Meclisi üyeleriyle çok sayıda davetli katıldı. Nikah töreni Kur'an-ı Kerim okunması ve semazen gösterisiyle başladı. Nikah masasına oturan genç çiftler Rabia işaret yaparak basın mensuplarına poz verdi. Genç çift inşaat mühendisi Hüseyin Solmaz'la sınıf öğretmeni Ayşe Çeler'in nikah şahitliğini Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç, Vali Abdurrahman Savaş, MHP'li Manisa Belediye Başkanı Cengiz Ergün, AK Parti Manisa Milletvekilleri Hüseyin Tanrıverdi, Selçuk Özdağ, Muzaffer Yurttaş'la Uğur Aydemir yaptı. Törende toplumda evliliğin önemine değinen Başbakan Yardımcısı Arınç, bizim inancımızda evlilik çok önemli, nikah çok önemli. Örf, adet ve geleneklerimizde biz evliliği çok önemseriz ve hatta kutsarız. Bizim için nikahsız beraberlikler iyi değildir dedi.
Sayın Hüseyin Solmaz, Sayın Betül Çeler ile baskı ve etki altında kalmadan evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Evet. Çok değerli şahitlerimiz, sizler şahitlik ediyorsunuz.
Ben şahidim, Allah'tan iki cihan saadeti diliyorum.
Damat Bey.
Bizim inancımızda evlilik çok önemli, nikah çok önemli. Örf adetlerimizde, geleneklerimizde biz evliliği çok önemseriz, hatta kutsarız. Bizim için nikahsız beraberlikler iyi değildir. O yüzden nasibi çıkınca çocuklarımıza evliliklerini yaptırmak, onları bir araya getirmek çok güzel. Her şey nasiple ve kısmetle ama evlilik hayatı insanı kötülüklerden muhafaza eder. Meşru daire içerisinde güzel evlatlarla insanların birbiriyle mutmain olmasına yol açar. Bugün toplumdaki pek çok kötü ve hastalığın sebebinde maalesef buna karşı durmak var. İnşallah bu örnek oldu. Gençlerimiz maşallah bu yaşlarında evliliği kısmet etti Cenab-ı Hak. Allah hepimize böyle güzel evlatlar ve güzel evlilikler nasip etsin. Tekrar tebrik ediyoruz. Allah mutlu etsin. Güzel kızım, hayırlı olsun. Tebrik ediyorum. Sağ olun.